De keklik derdim bana yetiyor aman aman yetiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı.
Tam isabet. Biliyor musun ben oğlum?
Ya abi ya. Defolun şuradan.
Sallanmayın kız. Doğru eve.
Söyleyeceğim babama, görürsün sen. İşi kaç yerden duysun bak ayağını kaç yerden kırıyor.
Öyle ağzını bir aç bakalım, ben sana kapını kaç yerden kırıyorum. Narin Hanım.
Abla dövecek şimdi. Ölümü öpsüz. Gidelim biz.
Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim aman aman, yar benim.
Abla yapma. Bak çocuk bak cam açık evde kadın.
Boyu devrilesice aç köpekler. Şimdi de hırsızlığa mı başladınız ha?
Canım çekti ne var? Torbaya koyup mezara götürecek halin yok ya.
Canı çekmişmiş. Dili de pabuç kadar. Gelin buraya arsızlar.
Manyak mısın be? Bir ceviz için savaş düzeyine geçti karı.
Gelin buraya.
Manyak mısın be?
Kıracağım o bacaklarını. Ah, ah düşüyorum da. Yetişin komşular. Ah.
Gösteririm ben sana cadı. Belimi kırıyordu az kalsın.
Bizde toprak verilmez. Bizde tek çakıl taşı verilmez. Koş koş koş. Bu sefer kırmaz mıyım o bacaklarınızı? Bu sefer kırmaz mıyım?
Abla bir şey olmuş. Korkuyorum. Babam orada niye öyle oturuyor? Taş gibi.
Bir sus be Şadiye, bir sus be, korkma her şeyden. 10 dakikada 3. posta hazırlıyorum. Dur bir anlayalım ne olduğunu.
Boyundan posundan utan Moskofecek. Allah seni daha beter eder inşallah. Yere girisece sığır.
Ben zaten ölmüşüm de gömülmemişim.
Ümmühan teyze, annem nerede?
Girme kızım girme, sen git dışarıda bekle.
Gelsin. Gelsin de görsün hayvanın marifetini. Gel bak kızım anneni ne hale koydu o deyyus baba. Gel 3 kuruş çıkmaz için.
Erdoğan gelmiyor mu bu araba?
Geliyor geliyor, 5 dakikaya burada.
Erdoğan amca ne oldu anneme, niye geliyor araba?
Narin, Narin, Narin.
Anne. Ölecek misin? Anne. Anneme niye kızmış bu kadar baba? Miras diyorlar, bir şey diyorlar içeride.
Ha biraz ya. Dedem meğersem ölmeden önce bütün malı mülkü dayımgilin üstüne yapmış.
Ne yapacağız?
Sus kız! Babam da duymuş bunu kahvede. O sinirle gelmiş anneme girişmiş işte.
Anneme hiçbir şey kalmamış mı?
Sus diyorum sana! Ben dedemin cenazesini anlamıştım zaten bir olduğunu. Yengemin bize tepeden tepeden bakmasından belliydi. Yok ama babam alır hakkımızı. Kendimi bildim bileli bu mirasın peşine koşuyor adam. Bırakır mı? Hepsini gebertir de alır yine.
Geberçesi onları gebersedi ya. Abi, annem ölür mü dersin? Çok fena hali.
Ne bileyim ben be. Aha yengem geliyor. Annemi bilmem de yengem kesin ölür birazdan.
Aa Mehmet, ne oluyor burada? Ailecek sokağa dökülmüşsünüz. Anan nerede Narin? Sor bakayım bir ihtiyacınız falan var mıymış? Akşama etmet lazımsa alıverem. Çarşıya gidiyoruz hazır.
Bana bak yenge. Hakkımızı alacak babam. Boşuna kurumlanmayın.
He gelecek. Avucunuzu yalarsınız. Siz hakkınızı aldınız bir kere.
Aa, aman evladım bulaşmayın, Allah'larından bulsunlar. Ay bulmuşlar zaten. Hallerine bak, köpeklere ziyade.
Lan ben niye kahrını çektim lan o çirkin ananızı bunca yıl? Babası zengin diye çektim lan. Sizi doğurdum. 1 milyonum attı. Almışlar parayı. Recep bunu yanlarına. Bırakın lan. Lan! Bıraktın lan! Dur!
Ölümü öptür! Ölümü öptür! Öldüreceksin çocukları, dur! Dur!
Gel!
Yavrum Hatice, ne etti bu da sana yine?
Babaannemi öldürecek kadar
Gel. Şadiye gel.
Gözünü seveyim. Niye yedin annemin hakkını ne?
Kemal teyze. Annem gelmeyecek mi?
Gelecek kuzum. Yok öyle şey sürme gözlüm. Anan gelecek. Arabada hastaneye gidiyor işte. Şimdi Erdoğan amcan gidiyor. Hastanede bakıverecekler. Gelecek teyze. Gelecek teyze. Ben sizin karnınızı doyurayım. Narinim hadi gel. Gel yavrum ben sizin karnınızı doyurayım. Erdoğan amcanız da geldi. Hoş geldin. Nasıl Hatice?
Hoş bulduk. Kaburgası kırılmış. Yatacak bir hafta. Anınız salmadı doktor. Neneniz başında kaldı. Ama iyi iyi çok şükür. Yatacak, dinlenecek.
Babacığım.
Aslan oğlum. Ne yaptın lan? Uslu durdun mu bugün bakayım? Aferin sana. Soframız kalabalık bugün değil mi oğlum?
Evet.
Hı? E ağlama Şadiye. Ağlama kızım artık yeter. Geçti artık amcam. Ağlama. Alın bakalım.
Bırak çocuğunu.
Deme öyle Narin. Hepinizin o kızım, hepinizin. Ama yemekten sonra tamam mı Şadiyem bak. Aldım ben buraya koyuyorum. Hadi yemeğinizi yiyin. Hadi soğutmayın haydi. Hadi.
Kalk Şadiye kalk. Yemeyeceksen yatağına. Biz kalkalım artık. Bu uyuyor baksanıza.
Olmaz kızım ben bu gece bırakmam sizi. Yemeğinizi yiyin ben seriveririm yatağınızı. Hadi yiyin.
Babam kovmaz hakkımızı. Alır dayımgilden.
Ne alacak be Mehmet? Deden vermedi mi zamanında ananın hakkını? Koskoca ev verdi. Ne etti baban? Satıp parasını batırdı 2 günde.
Babamın kabahati ne? Hep ortağının yüzünden. O iş batmayaydı. Bütün yaslan bizim için.
Ya bırak Allah aşkına Mehmet, ben tanımıyorum senin babanı.
Hadi hadi Erdoğan üzme çocukları daha fazla. Düzelecek işleri inşallah Allah büyük. Siz dersinize çalışın. Gerisi gelir. Kendinizi kurtarmaya bakın siz.
Biz yaktık kendimizi okulu bıraktık diye öyle mi Ümmü teyze? Kötü mü işte? Elimiz ekmek tuttu. Biz de çalışmasaydık hepten aç kalırdık.
İyi de oğlum ne uzarsın ne kısalırsın o nalburun yanında.
Bıraksalar da şu kız okusa bari. Alacağım okuldan diyor iki lafın başında Moskov.
Dünya yansa, mahalle başıma yıkılsa da okurum ben. Matematikten sınıf birincisi oldum bugün.
Aferin kız, aferin sana. Sen aldırma onun bunun lafına, çalış dersine sen.
Abla bak babam kızacak. Eve gidelim ne olur. Bir sus be Şadiye, bir sus. Annem merak ediyorum zaten. Bir görüp gideceğiz hemen.
Recep'in nasıl? Gitmedi değil mi? Bak ölümü öpün doğru söyleyin bana.
Hey Allah'ım, hala bu halde bile onu mu soruyorsun Hatice? Gitmedi gitmedi, merak etme, evde.
Narin?
Narin, Şadiye, kızım bir durun. Kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.